Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tanımayanlarınız için ben Gülkibar. Konya Teknik Üniversitesi'nde mimarlık okuyorum. Bugün sizlere Konya'da okumaktan bahsedeceğim. Hazırsanız konya Teknik Üniversitesi Selçuk'tan ayrıldı ve bazı fakülteleri hala Selçuk kampüsünün içerisinde.
Başlayalım.
Bu yüzden biz de rahat bir şekilde Selçuk kampüsünü kullanabiliyoruz. Kulüplerine katılabiliyoruz. Her şekilde bütün fiziki imkanlarından da faydalanabiliyoruz. Selçuk Üniversitesi'nin olduğu yer merkezden biraz uzak. Yani Zafer bu taraftaysa Selçuk bu tarafta. Ee, bu iki tarafı bağlayan bir tramvay hattımız var. E, tramvayla elli elli beş dakikada Zafer'e ulaşabilirsiniz. Ama <laughs> Zafer'e gitmenize çok da gerek yok çünkü e, Bosna Hersek Mahallesi'ni duymuşsunuzdur belki. Bosna'da her şey mevcut. Bütün kafeler, kırtasiyeler, ye- yemek yiyebileceğiniz mekanlar, alışveriş yapabileceğiniz yerler mevcut. Bunlardan bahsedeceğim zaten. Konya Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi e, Bosna tarafında. Selçuk Kampüsü'nün içinde değil, Grand Otel'in yanında. E, o yüzden biz daha çok Bosna'da takılıyoruz. Selçuk Kampüsü'ne çok fazla gitmiyoruz. Ama onu da kullanabiliyoruz, bütün fiziki imkanlarını, her şeyini kullanabiliyoruz. E, zaten Selçuk Kampüsü içerisinde yurtlar da mevcut. Orayı da e, öğrenciler e, eğer yurdunuz oradaysa orayı da kullanıyorsunuz zaten.
Biraz
Kampüsten bahsetmek istiyorum. Selçuk Kampüsü çok büyük bir kampüs. Türkiye'nin en büyük kampüslerinden bir tanesi. Ee, birçok fiziki imkanı mevcut. Zaten tercihlerinizde de bunları göz önünde bulundurmanız. Selçuk Üniversitesi çok köklü bir üniversite.
gerekiyor bence.
Ee, akademisyenleriyle, fiziki imkanlarıyla gayet güçlü e, bir üniversite. Konya Teknik Üniversitesi belki duymuşsunuzdur. Teknofest'te de çok fazla proje gönderen, proje çıkaran bir üniversite. Ayrıca etkinlikleriyle, kulüpleriyle hem Konya Teknik Üniversitesi hem de Selçuk Üniversitesi. Ee, gelelim Bosna'ya.
Bayağı iyi.
Selçuk'tan bindiğiniz zaman Bosna tramvay durağına iki durak arası zaten. E, kolayca Bosna'ya gelebiliyorsunuz ki yürüyerek de gidilebilir yani Selçuk Kampüs'ten Bosna'ya kolay bir şekilde geçebilirsiniz. E, Kıvılcım Bulvar A V M var. Orada da işte gratisiniz olsun, yüz bir, işte Tavuk Land, burger, işte o yemek yerlerinin hepsi mevcut. E, kafeler var, canlı müzikler var. Her şeyden faydalanabilirsiniz. Kıyafet yerleri var. E, Kıvılcım'ın karşı tarafında da e, Forum A V M var. Orada da yine aynı şekilde daha çok okey mekanların, okey kafelerin e, yoğunlukta olduğu bir yer. Orada da e, yine bol bol kullanırsınız orayı da, okey'e gidersiniz arkadaşlarınızla. Yine kıyafet ihtiyaçlarınızı falan da karşılayabilirsiniz.
Ayrıca eğer bir A V M'ye falan gitmek istiyorsanız yine tramvayla yakın çevredeki A V M'lere de kolayca ulaşım sağlayabilirsiniz. Ta Zafer'e kadar gitmenize gerek yok yani. Ama eğer Zafer'e gidecek olursanız, ki gidersiniz de yani, gezilecek yerler de orada, bu Mevlana'nın falan olduğu taraf. Yine orada da e, müzeler var, e, medreseler var, mağazalar var. Özellikle Zafer'i en çok kullanacağınız şey e, Rampalı Çarşı. Rampalı Çarşı, hocalarınız bir kitap istediğinde vesaire e, ilk gideceğiniz yer olabilir. E, Rampalı Çarşı denmesinin sebebi e, böyle bildiğiniz rampa gibi spiral şeklinde yukarı doğru olan, kaçıncı katta olduğunuzu asla bilemiyorsunuz. Uygun fiyata kitaplarınızı temin edebilirsiniz. Ne ararsanız var orada. Her türlü kitabı bulabilirsiniz. Özellikle yurt konusunda hiç e, boşta kalacağınız, açıkta kalacağınızı falan düşünmeyin. Yurt konusunda gerçekten e, zengin diyebilirim yani. E, K Y K yurtlarını, özel yurtları kullanabilirsiniz ya da Bosna'da, Bosna çevresinde, Sancak tarafında vesaire evde de kalabilirsiniz. Ulaşım olarak da çok rahat. Zaten tramvay dediğim gibi ta kampüsten Zafer'e kadar uzanıyor. Ondan sonrasında ayrı aktarma yapıp başka tramvaya binip başka yerlere de gidebilirsiniz. E, yurtlara gelecek olursak yurtlar gerçekten güzel. Ben e, kampüs içerisinde Şems yurdunda kalıyordum. Daha sonra yurdumu değiştirme kararı aldım. E, benim fakültem Bosna'da olduğu için ve Bosna'ya kadar direkt tramvaya binip e, gidemediğim için yurttan sonra hani tramvaya da bir şekilde yürümem gerektiği için oraya yürüyene kadar okula yürüyordum. O yürüme de beni gerçekten yoruyordu ve yurdumuzun biraz yokuşta vardı. O yüzden ben yurdumu değiştirdim. Ama eğer siz Selçuk'ta okuyorsanız, Selçuk'ta bir yerdeyse fakülteniz, o zaman sizin için daha rahat olacaktır. Yurtların içerisine gelirsek benim yurdum dört kişilikti ve gayet geniş bir yurttu yani. bir artı bir şeklindeydi. Çalışma odası ayrı, e, yatma yeri ayrıydı. Ve kitaplık, çalışma masası, dolaplar falan gerçekten geniş ve kullanabileceğiniz şekilde. Ee, özellikle dolap çift kapaklı, <laughs> kocaman bir dolap yani. Doldurun doldurabildiğiniz kadar. Özellikle benim gibi çok fazla eşya getiriyorsanız ve kışın tekrar dönüp işte kıyafetlerinizi alabilme imkanınız çok fazla olmuyorsa bütün her şeyinizi doldurup getirebilirsiniz yani. <laughs> Ayrıca dolabın üst tarafında da yine bir dolap daha var. Hani kıyafet koyduğunuz dolabın üstünde bir küçük dolap daha var. O yere kullanabiliyorsunuz. Ayrıca kit-, e, ayakkabılar için de ayrı bir dolap var. O yüzden gerçekten geniş ve kullanışlı bir yurt. E, sıkıntılarından bir tanesi E, blok şeklinde, bütün şeyler blok şeklinde olduğu için yemekhane ayrı bir binada ve e, sizin bloğunuzdan çıkıp yemekhaneye gitmeniz gerekiyor. Karlı, kışlı, yağmurlu hava fark etmeksizin oraya geçmeniz gerekiyor. O biraz sıkıntı. Bina içerisinde olsaydı bence daha iyi olurdu. Ayrıca çok fazla o kadar blok, bir tane yemekhane bence yetersiz. Maalesef öyle tasarlamışlar. Ve özellikle sporcular geliyor. Ee, Konya'nın en büyük yurtlarından bir tanesi olduğu için, boş yerde olduğu için genelde sporcuların da kaldığı bir yer. E, maç dönemlerinde gelip kalıyorlar. Ve sporcular geldiği zaman gerçekten yemekhane çok kalabalık oluyor. Ee, diğer yurtlarda yine ben çok kötü bir yurda denk gelmedim. Gerçekten Konya'nın kız öğrenci yurtları iyi. Erkek öğrenci yurtlarından da kötü bir şey duymadım yani. Daha sonra e, dediğim gibi zaten evde de kalabilirsiniz. Bosna'dan ya da başka bir yerden okulunuza yakın nereyi tercih ederseniz oradan evde tutabilirsiniz. Gelelim sosyal hayatımıza. Ee, özellikle Konya'da hızlı trenin olması bence büyük bir avantaj. İstanbul'a, Eskişehir'e ve Ankara'ya hızlı trenle gidebilirsiniz ve ücreti de gerçekten otobüse göre, yani bir öğrenciye göre zaten öğrenci indirimi de uygulanıyor. Gerçekten uygun olduğunu düşünüyorum ben. Bunu da bence gelirseniz Konya'ya kesinlikle bu avantajdan faydalanın. Yani oturup yurdunuzda hiçbir yere gitmemezlik falan yapmayın. Bir şekilde zaman yaratın, paranızı bir kenara ayırın, gidin yani. Ee, daha sonra Konya içerisinde gezecek yer yok mu? İlla bizim şehir mi değiştirmemiz gerekiyor? Hayır. Şimdi Konya bahsedildiğinde sizin aklınıza sadece Mevlana geliyor. Mevlana'ya gideceğim, e sonra falan diye düşünmeyin. Ee, kesinlikle Zafer'de olsun, başka yerlerde olsun gezilecek çok fazla yer var. Ee, mesela Zafer'de e, medreseleri gezebilirsiniz. Sırçalı Medrese, Karatay Medresesi, İnce Minareli Medrese vesaire gezebilirsiniz. E, ayrıca müzelere gidebilirsiniz. Devlet tiyatrosuna gidebilirsiniz. Çok uygun fiyatlı bir şekilde tiyatro izleyebilirsiniz. Daha sonra sinemalara gidebilirsiniz. Yine bu tramvay hattında Zafer'e varmadan önce bayağı hani Selçuk'a daha yakın bir yerde e, Japon Parkı var. Japon Parkı Japon e, konseptine göre düzenlenmiş bir park. İçerisinde bir kafe de var. Gerçekten çok hoş bir park. Hani gezebilirsiniz, bol bol fotoğraf çekin. E, rahatlarsınız. Alın elinize çiziminizi falan yapın. Çizim yapmak için gerçekten <laughs> çok güzel bir yer. E, daha sonra bir de Sille var. Sille, Allah'ım. Sille'ye bayılıyorum ya. E, Sille'ye de yine eğer bir aracınız varsa ya da bir arkadaşınızın aracı varsa e, Selçuk Üniversitesi tarafından ya da işte Bosna tarafından e, gerçekten yirmi dakikada falan rahat bir şekilde gidebilirsiniz. Ama eğer aracınız yoksa da önce tramvayla gidip daha sonra dolmuşa binip o şekilde de gidebilirsiniz.
Sille'de de gerçekten e, çok gezilecek yerler var. Sille Baraj Parkı'na gitmenizi tavsiye ederim. E, daha sonra Sille'ye ilk gittiğinizde ilk önce ilk yapmanız gereken şey Sille Müzesi'ne gitmek. Sille Müzesi'ndeki rehber gerçekten size çok yardımcı olacaktır. Ayrıca oradan Sille haritasını almayı da unutmayın. Sille haritasını, haritasını alırsanız gezecek yerleri daha rahat görebilirsiniz. Ee, daha sonra orada Zaman Müzesi var. Oraya gidebilirsiniz. Aya Elena Kilisesi'ne kesinlikle gitmenizi tavsiye ederim. Yine orada da bir rehber bulunuyor. Ayrıca bu müze, müzelerin girişi ücretsiz ve içerisinde rehber de bulunuyor. İstediğiniz soruyu da rahat bir şekilde sorabilirsiniz. Daha sonra e, yukarı tarafta böyle bir harabeler var. Şimdi diyeceksiniz bu harabeler ne? Ben ilk başta mezarlık falan diye düşünmüştüm ama şeymiş. Eskiden Hristiyanlığın yasak olduğu zamanlarda Hristiyanların ibadetlerini yaptığı e, bir yermiş. Böyle kayaları falan oymuşlar, oturma yerleri falan var. Zaten oraya giderseniz buranın tarihini falan öğrenirsiniz. Benim çok fazla anlatmama gerek yok. Bol bol fotoğraf çekilirsiniz. Gerçekten o kadar güzel bir yer ki sene içerisinde de bol bol gideceğinizi düşünüyorum ben. Beyşehir'e gidebilirsiniz. Beyşehir'de de çok güzel gezilecek yerler var. Seydişehir'e gidebilirsiniz. Buraları gezebilirsiniz. Beyşehir'de ayrıca Bey, Beyşehir Gölü var ve e, plaj var. Plaja da gidebilirsiniz. Deniz yok, plaj var. <laughs> Daha sonra şundan bahsetmek istiyorum.
Öyle diyeyim size.
Konya'nın ulaşımı gerçekten çok güzel. Ulaşımdan sürekli neden ulaşım, ulaşım, ulaşım diyorsunuz demeyin. Anlayacaksınız. Konya gerçekten hani yüz ölçümü en büyük ilimiz olduğu için ulaşım gerçekten önemli ve ulaşımı çok güzel yapmışlar gerçekten. E, tramvay özellikle çok iyi ve hızlı trenin olması da bence büyük bir avantaj. Ayrıca e, yurtlara da bütün neredeyse bütün K Y K'ların önünden tramvay geçiyor yani. Zaten Konya'ya gittiyseniz ya da gelince de görürsünüz. Tramvay hattın, hattı boyunca gittiğinizde sağda ve solda bütün yurtları görürsünüz. Yani bildiğiniz durağın hemen yanında. O yüzden yurtların ulaşımı da hani yurt olarak ulaşımda gerçekten çok.
Selçuk Kampüs.
Kampüsünde Gökkuşağı A V M diye bir yer var. Yine orada da fotokopiciler, yemekçiler, kırtasiyeler vesaire mevcut. Yine orada da ihtiyaçlarınızı giderebilirsiniz. Zaten bulamadığınız bir şey olursa da muhtemelen Bosna'ya geçersiniz. Ee, ayrıca e, yine Gökkuşağı A V M'nin içerisinde ki öğrenciler oraya Gök diyor genelde. Orada da yine kafeler var. Oraya da kullanabilirsiniz. Selçuk Üniversitesi içerisinde gerçekten çok fazla kafe var, canlı müzikler var. Oralardan da faydalanabilirsiniz. Zaten sosyal etkinlikleri çok fazla olan bir yer. Oradan gerçekten faydalanırsınız. Özellikle Gökkuşağı'nın önünden geçerken sürekli böyle sana şey uzatıyorlar. Bir broşür uzatıyorlar. İşte dil kursu bilmem ne falan filan diye. Sürekli orada bir tanıtım var. Yani oradan geçerseniz eğer kullanmak isterseniz onlarla da sorup görüşüp e, kullanabilirsiniz yani dil kursu falan alabilirsiniz. Ayrıca parkları falan da gerçekten çok geniş ve çok güzel. Özellikle Bosna'daki e, Bosna Parkı genelde yazın akşamları mesela öğrencilerin çok yoğun olduğu bir yer. Sınav haftası vesaire değilse gerçekten orayı öğrenciden yıkılıyor bir şekilde görebilirsiniz. E, ayrıca Kıvılcım'ın önünde de Bazen konserler falan oluyor. Yani böyle küçük gruplar falan çıktı. E, bedavaya müzik <laughs> dinleyebileceğiniz güzel konserler falan oluyor. Eğlenebilirsiniz orada da. E, ayrıca Selçuklu Kongre Merkezi'nde de yine e, sanatçıların, ünlü sanatçıların e, geldiği konserler oluyor. Oraya da yine e, denk geldiği zaman gidebilirsiniz. Başka mekanlarda da yine konserler oluyor. Yine sanatçılar geliyorlar. O konserlere de gidebilirsiniz. Yani dediğim gibi sosyal hayat gerçekten çok fazla. Eğer gerçekten hani kullanırsanız imkanını gerçekten sosyalleşebileceğiniz, eğlenebileceğiniz güzel bir şehir. Yani başta ben de hani Konya'ya karşı ön yargılarım vardı. Yok efendim Konya'da yapacak hiçbir şey yok, Konya sıkıcı vesaire falan diye çok fazla şey duyacaksınızdır. Gerçekten gelince ben de anladım ve gerçekten şu an Konya'yı çok seviyorum. Gelince siz de fark edeceksiniz. Konya'da gerçekten eğlenebilirsiniz. Birçok mekan mevcut zaten. Kafelere, canlı müziklere gidebilirsiniz, etkinliklere katılabilirsiniz. Okulunuzun kulüplerindeki etkinliklere katılabilirsiniz, konserlere gidebilirsiniz. Arkadaşlarınızla beraber okey'e gidebilirsiniz. Parklarını kullanabilirsiniz, Sille'ye gidebilirsiniz, başka yerleri gezebilirsiniz. Şehir değiştirmek zaten çok kolay ve çok ucuz. Başka şehirlere gidip görüp gezebilirsiniz. <clears throat> O yüzden Konya'ya gelince Aa, ben Konya'da sıkılacağım, Konya'da yapacak hiçbir şey yok şeklinde düşünmeyin. Gerçekten e, eğlenebileceğiniz, özellikle arkadaş çevreniz varsa çok çok eğlenebileceğiniz bir yer. O açıdan bence Konya gerçekten tercih edilebilir bir yer. Eğer sizin de ön yargılarınız varsa kesinlikle böyle söyleyenler size yok Konya şöyle Konya böyle falan diyenlere inanmayın. E, imkanları kullandığınız sürece ve eğlenmesini bildiğiniz sürece gerçekten eğlenebileceğiniz bir yer yani. O yüzden bence tercih edilebilir bir yer. Ayrıca e, bizim fakültemiz yani Mimarlık ve Tasarım Fakültesi yedi yirmi dört açık olduğu için başka fakültelerden öğrencilerin de gelip ders çalıştığı bir yer. E, <laughs> bu konuda biraz yaralıyım. Bazen gerçekten bizim ders çalışacağımız alanlar kalmıyor. Yani pafta yapıştıracağım masa yok. Her yer dolu. E, ayrıca orada gerçekten hani uykunuz geldiği zaman yatabiliyorsunuz da. <laughs> Koltuklar var, gidiyorsunuz bir iki saat uyuyorsunuz, geri kalkıyorsunuz. Zaten bizim çok fazla uyuma vaktimiz yok. Sabahlamaya gittiysen niye uyuyorsun zaten? Eğer siz de Konya'ya gelirseniz, başka fakülteden bile olsanız hani gelip kullanabilirsiniz. E, zaten Selçuk Üniversitesi içerisinde de e, kütüphane mevcut. Yine orayı da kullanabilirsiniz. Şu an Bosna'ya da bir kütüphane yapılıyor. Bayağı geniş, büyük, modern bir kütüphane. Henüz açılmadan, ne zaman açılacağını bilmiyorum ama seneye muhtemelen açılır, orayı da kullanabilirsiniz. Özellikle mimarlık tercih edeceksiniz ki bence mimarlık tercihinde gerçekten çok önemli. Gezebileceğiniz yerler olmasına, ulaşımına, etrafındaki şehirleri gezebilir miyim ya da etrafındaki şehirlere ulaşımı nasıl diye düşünüyorsanız kesinlikle Konya tercih edilmesi gereken bir yer. Çünkü mimarlıkta kendinizi geliştirmeniz için çok fazla gezmeniz gerekiyor. O yüzden Konya'nın bu avantajını kesinlikle göz önünde bulundurmalısınız. Kolayca diğer şehirleri de gezebilirsiniz. Zaten Konya köklü bir tarihe sahip olduğu için Selçuklu'dan olsun, Osmanlı'dan olsun, Cumhuriyet'ten olsun birçok izleri, tarihi e, görebilirsiniz, bulabilirsiniz. O yüzden Konya'nın gerçekten e, bu avantajı çok önemli bence. O yüzden tercih edecekseniz bunu da göz önünde bulundurun. Yani başka bir yerde tercih edecekseniz e, bunu göz önünde bulundurun. Ben mesela Karadeniz Teknik Üniversitesi'ni elemiştim. Eğer yazsaydım gelecekti ama e, bunu elemiştim. Hani düşündüm çevresinde gezmem ne kadar kolay olur. Bir de e, evden <laughs> ulaşımım da biraz sıkıntı olacaktı. O yüzden e, onu biraz elemiş oldum. Ve Karadeniz'de hani Trabzon'da çok fazla gezebileceğimi düşünüyorum. Tabii ki orada da gezecek yerler var ama gerçekten Konya'nın bu köklü tarihi beni kendisine çekmişti. Ayrıca bu ulaşımı, diğer şehirlere ulaşımı da gerçekten beni çok etkilemişti. O yüzden Konya'yı tercih ettim ben. Siz de böyle düşünüyorsanız bence Konya'yı tercih edebilirsiniz. Bugünlük söylemek istediklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ayrıca mimarlık okumakla ilgili soru işaretleriniz varsa mimarlık okumak hakkındaki videomu da izleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.